Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün sizlerle birlikte e, kasa yapıyoruz. Kasa simülatörü yapıyoruz arkadaşlar C S G O'da. Yanımda Mert var. Hoş geldin kanka.
Hoş bulduk kanka.
E, arkadaşlar bu arada yeni mikrofonu sonunda ve sonunda aldım yani. E, umarım sesim şu an çok güzel geliyordur. Yani iyi geliyordur. Çok güzel dediğim. Yani umarım. Neyse, bu da wallhack'li map biliyorsundur kanka. Kanka duvarlardan işlemiyor.
Biliyorum kanka.
Z. Arkadaş. Bu arada arkadaşlar Mert'in kanalında açıklama kısmında bulabilirsiniz. Ay. Bu biraz acıtacak.
Kanka oyunum dondu lan.
Benim de dondu. Bir ara lag girdi arkadaşlar, kusura bakmayın. Neyse. Dön dön dön. Hadi bir bıçak. Hadi bir bıçak. Arkadaşlar sesim nasıl geliyor? Onu da açıklamalarda yazarsanız çok sevinirim. Kanka şu an sesim nasıl?
Kanka sesin bayağı güzel de. Ya şey sıkıntısı var. Böyle nefes sesi bayağı şey geliyor.
Nefes almamaya çalışıyorum şu an.
Reis geliyor. Oh my god.
Ya arkadaşlar onu da kusura bakmayın. Hani yani yapacağım bir şey yok. Yani lütfen onu da şey olarak sayın. Yani bir şey olmaz.
Yani hem daha böyle amatörüz yani.
Aynen ya, on bir abonem var zaten daha.
Böyle profesyonel bir YouTuber falan da değil.
Yani öyle fazla bir abonem de yok. İleride bakarız, değiştiririz bir şeyler. Oo, S G geldi kanka.
Bak şimdi oğlum.
Ya bu map'i hiç sevmiyorum ama ben ya.
Aynen. Bu map beni kör ediyor. Yemin ediyorum flash bombasından daha etkili. Birini mi gördüm la ben? Ağzına tüküreyim.
<laughs>
Oğlum bıçak atmaya çalışacaktım. Bir sinsilik yapayım dedim. Elime yüzüme bulaştırdım onu da.
Ay, neyse arkadaşlar, böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız like ve abone olmayı unutmayın da. Şimdi ben videoyu kapatmayacağım.
Like at.
Videoyu kapatacakmışım gibi oldu.
Aynen.
Aa, A W P geldi.
O A W P reis.
Ya A W P geldi ya.
Kanka şimdi. Oğlum göremedim bile ben seni ya.
Ha.
Arda.
Ha. Ne?
Bot gibi eğilip zoom tutmuşsun la.
Ne bot gibi oğlum, Allah Allah. Sus. Sen de yapsaydın. Onu. Yeah.
Çak geldi la. Oğlum ben
Kanka kendimi bıçak çıkarmışım gibi hissettim ya.
harbi diyorum ha.
Ya ben bıçakla çok kötüyüm ama. Ama seste kasamıyorum. Ya terbiyesiz yanıma gelmiş hemen. Gidiyorum ben ya.
Kanka neredesin?
Lan!
<laughs>
Ya sol tıkla vuruyorum ben ya.
Ben bir sağ vurdum, iki sol vurdum.
Kanka bir anda arkamdan çıkınca korktum.
<laughs>
Arkadaşlar bu arada mikrofon kutu açılımını çekmedim. Ya pek bir şey yok işte, normal bir kutu.
Oğlum yine mi bıçak? Ha Mekon.
Hayır Mekon. U M P kırk beş alev var lan şurada.
Ya ben bu map'i sevmiyorum ya.
Ben oğlum
Böyle hani wallhack gibi canlı bir tane harita var ya.
hmm.
Ben onu daha çok seviyorum.
Kanka burada balina var.
Ya oğlum bıçak atmaya geliyordum.
Sen kime bıçak atıyorsun lo? Şuna bak ya. Ya böyle tip mi olur ya? Ya böyle tip mi olur? Bu nedir ya?
Kanka mermilerle göz yap adama.
<laughs> Kanka gözü zaten var.
Ben öyle yapıyorum.
<laughs> Ver diye sustun.
<laughs> Bilmiyorum.
<laughs> O A K kırk yedi gelseydi keşke ya.
Harbiden ya. Oğlum bu skin de çok güzel la. O çıkardığımız skin.
Hmm. Ya bu map'i hiç sevmiyorum. Onu.
Allah be.
Ya. Lan.
<laughs>
Oyun kastı bir an. Oğlum sende o mu var?
Benim de öyle olmuştu. He.
Oo reis.
Kasadan çıkardıydım la. İğrenç bir şey.
Star Trek oğlum. Ne olursa olsun.
Star Trek mi?
Evet.
Star Trek miydi lan o?
Evet.
Yemin ediyorum sen söyleyince Star Trek olduğunu anladım.
<laughs> Ya Desert Eagle hayır.
Five seven.
<laughs> Ya.
Benim Five seven niye gözükmüyor la? He, T takımındayım ya ondandır.
Morlu. Morlu five'ı var. Five'ı. Arkalayacaksın diye çok korkuyorum.
<laughs> Ya oğlum ya.
<laughs> Ya oğlum ben five seven oynayamıyorum ki. Oha şu tipe bak kanka, Allah aşkına vurma da şu tipe bak. Yanıma gel.
Ha, bak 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 gözlerine ne yapacağım.
Oğlum bu ne ya?
Gözlere bak.
Neyse hadi geç. Let's go.
Lan.
Neden bir sessizlik oluştu anlamadım. Neden ki yani? Sebebi neydi?
Aynen. Sebebi neydi ki? Ya oğlum ben böyle oyuna dalınca susuyorum ya.
Kanka altıda bitsin ya.
Otomatik olarak.
altıda bitirelim aynen.
Altıda.
Fazla uzun olmasın. Başka videolar da çekeriz.
Tamam. A W P reis.
O A W P geldi. Hadi o istediğim map gel. Bu ne ya? Kanka bizi kumara getirmişler.
Aynen. Ben kumar oynamam dedim. Zorla bayıltıp getirdiler oğlum ya.
Kanka seni göremiyorum ben. Kanka ben seni göremiyorum. Gel no scope kapışak.
Ben iki saattir seni izliyorum.
Gel no scope kapışak.
Hadi.
Tamam. Yemin ederim no scope vurdum. Videoda izlersin.
Peki.
Altı olan kazansın dedik. Bir
Aha M dört A dört.
dört A dört affetmem. Aha en sevdiğim maplerden bir tanesi.
Benim de en sevmediğim maplerden birisi.
Ananı ya bir dur bir dur be. Ya bir bug yaptırmadın. Ya bir bug yaptırmadın ya.
<laughs>
Ne güzel bug yapacağım. Oradaki bug'ı biliyor musun?
Ne bug'ı lan?
Boş ver. <laughs>
<laughs>
İngili mingili.
A kırk yedi.
Famas ak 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 geldi ak.
O değil de kanka çok çekişmeli gidiyoruz la.
Kanka bana sal, bana sal.
<laughs>
Eli bana sal, ben video çekiyorum. Video çekiyorum. Ebesinin şeyi kadar vuruyorsun ama ya. Ya bu ne ya, oynamıyorum ben ya. Adam ne kaçmış ya.
Kaç can? Kaç canın var? Hack falan yok la.
<laughs> Ya God yazmayı denedim olmadı.
<laughs> S V C H sıfır çünkü.
Çıkart.
Aynen. İngilizce Kürdü. Neredesin lan?
Hmm.
Bir de kaç canın var?
<laughs> Ananı satarım.
<laughs>
Korktum ama ya. Neyse. Helal olsun. Güzel çatışmaydı.
İstiyorsan bir el daha atak.
Neyse bir el daha mı atalım?
Yani.
Tamam. Hadi acıdım, bir el daha atalım.
İşte bak çay demle.
Bak. O Boğaç map'i geldi.
Haydi ya, ben bu map'i sevmiyorum ya.
Ben de hiç sevmiyorum. Ses kasılmıyor ki bu map'te. Aa, neredesin? Ananı. Ama hep arkalıyorsun.
Arkalanma oğlum.
Peki.
<laughs>
Hadi bir el daha atalım, bitireyim. Yeter.
Altıda bitiyordu.
<laughs> Güya altıda bitiriyorduk ya.
Toplamda on iki el attık.
Aa, avuk. Kanka. Ne düşünüyorsun?
Kanka ee, bol şans diyorum kendime.
<laughs> En iyi kullandığım silahlardan birisi arkadaşlar avuk. Ama yani bu map sevmediğim için elime verir bence.
Map'i ben de sevmiyorum.
Dışarıda çocuklar bağırıyor, o yüzden kusura bakmayın hani sesleri geliyorsa.
Aynen. Allah Allah Allah.
Bir cırtlak var çocuklarda, anlatamam.
Kanka neredesin kanka?
Kanka ben yokum.
Bu arada bizim zil çaldı. Ses geldi mi sana?
Gelmedi.
Ha iyi o zaman sıkıntı yok.
Ya ben duymadım açıkçası. Geldiyse de.
Ağzına tüküreyim.
Ananı.
Of nasıl korktum.
Güya iyi oynuyordum ya.
Kanka sıçradım lan, yerimden sıçradım.
Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Mert'in kanalına da açıklama kısmından abone olursanız çok sevinirim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.